Kardeşlerim, mürşit kavramı ezelden bugüne kadar hep var olan bir kavramdır. Rehber, mürşit, öğretmen, önder, lider, bunların hepsi aynı kapıya çıkar. Ama aynı kapıya çıkan her bir sözcüğün her bir insan üzerinde ayrı ayrı bir etkisi vardır. O etki iki gönlün bir olması meselesidir. İki gönül bir olunca dünya zindanı cennete döner. Siz bu iki gönlü bazen sevgide, muhabbette ararsınız. Öyle bir zaman olur. Evlatlar aşık olurlar. Falan falancaya aşık olur. Aşkından halden hale girer, erir. Bazen yemek yemez, bazen su içmez. Derinlere bakar, dalar dalar durur. Hep bir şey bekler. Beklediği şey nedir bilir misiniz? Gönlünün ta derinliklerini dolduracak, tabiri caizse hücrelerin doyumsuzluğa ulaşacak bir hale gelmesidir beklediği. Bunu geçici olarak algılar, alır. Sahte de olsa, yanlış da olsa zaman zaman bu aşkı, bu sevdayı yaşar. İşte bu alemin en önemli belirtisinden bir tanesi budur kardeşlerim. Yani derdi olmayan bu alemde şu kapıdan şu kapıya gidemez. Aşkı olmayan bu alemde aşka muttali olamaz. Yokluğu bilmeyen vara eremez. Kimliği olmayan kimlik bulamaz. Onun için bu alem iki cihanda da cananla canın izahı mümkün olmayacak bir şekilde bir arada yaşadığı müthiş bir alemdir. Bu alemin özü de insanın kendini, kendi hakikatini bilmesidir. Onun için Bayram Sultanımız Efendimiz, postumuzun sahibi, Sultanlar Sultanı öyle söyledi.
Bilmek istersen seni, ten içinde ara canı. Geç canından bul anı, sen seni bil, sen seni. Sen seni bil, sen seni. Mesele bu kardeşler. Halvetiliğin en önemli özelliğinden bir tanesi aşıkla maşuğun tenhalarda, karanlıklarda, gecelerde ve halkın içinde buluşması, zahir alemde halkla konuşurken hep sevdasının hatırına halkın kahrını, derdini çekme meselesidir. Bu alem bilene cennet, bilmeyene cehennemdir.